İnfertilite tedavisinde karşılaştığımız, daha doğrusu çocuk isteği arzusu olan hastalarımızın karşılaştığımız bir önemli direnç, bir de yanlış anlaşılma var. Bunlardan birincisi ilk muayeneye geldiğinde bir ilaç denememizi istemeleridir. Çocuk sahibi olamamanın nedenini tam öğrenmeden tedaviye başlamak asla doğru değildir. Bu bazen bizim iki ayımızı alacak ama neden çocuk olmuyor? Bu soruya cevap vermeden tedaviye başlamak asla doğru değildir. İkincisi de çoğu zaman hastalarımızın önce bir ilaç deneyelim, olmazsa şunu yapalım, olmazsa aşılama deneyelim. Bu her zaman için basitten zora doğru giden bir tedavi, doğru bir yaklaşım değildir. Bu işin tedavisi biraz daha kişiselleştirilmiştir. Yani kişinin ölçüsünü alarak elbise dikmek gibi. Bizim için hangisinin doğru olduğunu hekimle birlikte karar verip en doğru olan tedaviye başlamak lazım. Bazen uygun olmayan tedaviler ileride çocuk sahibi olma şansımızı tamamıyla ortadan kaldırabilmektedir. Onun için hekimle görüşüp doğru olan yöntemi seçmek, ondan sonra tedaviye başlamak gerekir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.